Bilinçaltı, hayallerimize giden yolun gizli anahtarı. Peki bu anahtarı nasıl kullanacağız? Bu videoda Dr. Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabından öğrendiğim tekniklerle zihin kalıplarınızı dönüştürmenin ve isteklerinizi gerçeğe taşımanın en pratik yollarını paylaşacağım. Hazırsanız kendinizi keşfetmeye başlayalım. Bilinçaltının temel mekanizması. Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı, bizi biz yapan inançların, alışkanlıkların ve otomatik tepkilerin merkezidir. Bazen hiç farkında olmadığımız duygu ve düşüncelerin kontrolünde hareket eder, günlük kararlarımızın büyük bir bölümünü bu saklı güçle alırız. Örneğin yolda yürürken nefes almak için bilinçli bir çaba harcamayız. Benzer şekilde kendimize dair inançlarımız da çoğu zaman otomatikleşmiştir. İşte tam da bu yüzden bilinçaltının kontrolünü ele almak hayatımızı dönüştürmek için kritik bir adımdır. Farkında olmadan kabul ettiğimiz olumsuz düşünceler ve sınırlayıcı inançlar başarımızın ve mutluluğumuzun önünde engel oluşturabilir. Bilinçaltının gücü ve etki alanları. Dr. Joseph Murphy, bilinçaltının sınırsız bir yaratıcı enerjiye sahip olduğunu vurgular. Bu enerji olumlu yönde kanalize edildiğinde özgüven, mutluluk ve başarı getirirken yanlış yönlendirildiğinde korku, kaygı ve yetersizlik hissi doğurabilir. Örneğin para kazanma konusunda ben yetersizim inancı taşıyan bir kişi sürekli başarısızlıkla yüzleşir veya para kazanmak için fırsatları göremez hale gelebilir. Bunun nedeni bilinçaltının içselleştirdiği negatif inançların davranış ve kararlarımızı görünmez bir el gibi biçimlendirmesidir. Neden olumlu düşünce ve inançlar? Olumsuz düşünce ve inançlar potansiyelimizi kısıtlayan duvarlar inşa eder. Pozitif düşüncelerse ruh halimizi yükseltmekle kalmaz, aynı zamanda bilinçaltımıza güçlü bir mesaj gönderir. Ben bunu yapabilirim, bunu hak ediyorum. Bu mesaj, evrene yayılan titreşimlerle birleştiğinde gerçekliğimizi şekillendirmeye başlar. Kendimize dair olumlu cümleler kurduğumuzda bilinçaltımız da buna göre hareket eder, yeni fırsatlara açık hale geliriz. Böylece sadece düşünce düzeyinde değil, eylemlerimizde, duygu durumumuzda ve yaşam kalitemizde de gözle görülür değişimler yaşarız. Tekniklerle dönüşüm ve gelişim. Olumlu düşünceyi hayata geçirme. Olumlu düşünce, çoğu kişinin sandığı gibi her şey güzel olacak benzeri yüzeysel bir iyimserlik değildir. Asıl önemli olan, kendinizle ve çevrenizle ilgili derin inançlarınızı dönüştürmeyi hedefleyen, bilinçaltınızı sistemli biçimde besleyen bir yaşam tarzı kurmaktır. Bu dönüşüm, her gün birkaç dakikanızı ayırıp bilinçli olarak pozitif cümleler kurmakla başlar. Örneğin uyanır uyanmaz bugün yeni fırsatlara açığım demek ya da gece yatmadan önce hayatımda minnettar olduğum pek çok şey var diyerek günü kapatmak, olumlu düşünceyi içselleştirmenize yardımcı olur. Ayrıca şükretme ve kendine inanç gibi pozitif duyguları destekleyen rutinler oluşturarak hem ruh halinizi iyileştirebilir hem de bilinçaltınıza yeni, destekleyici inançlar yerleştirebilirsiniz. Onaylamalar ve telkin. Onaylamalar, bilinçaltınızı pozitif yönde etkilemek amacıyla tekrar tekrar söylediğiniz olumlu cümlelerdir.
Ben değerliyim, güvendeyim ve başarıya layığım gibi cümleler, inanç sisteminizi güçlendirerek sizi olumsuz düşüncelerden korur. Anahtar nokta bu cümleleri kişiselleştirmek ve düzenli şekilde uygulamaktır. Sabah uyandığınızda veya akşam uyumadan önce en az 5 dakika boyunca onaylamalarınızı yüksek sesle ya da içinizden tekrarlayabilirsiniz. Telkin tekniği ise özellikle zihnin en savunmasız olduğu uyumadan önce veya uyanırken uygulanır. Bu zamanlarda bilinçaltı yeni fikirlere en açık haldedir. Birkaç dakikalık olumlu tekrarlar beyninize ben bu başarıyı hak ediyorum mesajını güçlü bir biçimde iletir. Görselleştirme. Görselleştirme, zihnin gerçek ile hayal arasındaki farkı kolay ayırt edememesine dayanan güçlü bir tekniktir. Hedefinizi tüm ayrıntılarıyla gözünüzde canlandırdığınızda bilinçaltınız bu sahneyi gerçek gibi algılayarak sizi o hedefe doğru motive eder. Örneğin, istediğiniz iş pozisyonunu hayal ederken ortamı, renkleri ve elde ettiğiniz başarının yarattığı mutluluğu detaylı biçimde tasvir edin. Bu duygu yüklü canlandırma yolunuzu açar ve özgüveninizi besler. Çekim yasası, Law of Attraction. Çekim yasası, benzer benzeri çeker ilkesi üzerine kuruludur. Zihninizi başarı, refah ve mutluluk düşünceleriyle doldurduğunuzda çevrenizdeki fırsatlar da buna göre şekillenmeye başlar. Elbette bu yasa sihirli bir değnek gibi tek başına sonuç doğurmaz. İnancınızı sağlam tutarken aktif biçimde harekete geçmeniz gerekir. Sadece olumlu düşünmek değil, düşüncelerinizi eyleme dönüştürmek de bu yolda kritik önemdedir. Kişisel başarı ve tatmini artırma. Hedef belirleme ve başarıya giden yol. Belirsiz hedefler zihninizin neye odaklanacağını bilememesine yol açar ve motivasyonunuzu zamanla zayıflatır. Bu yüzden hedeflerinizi belirlerken net, ölçülebilir ve zamana bağlı olmalarına özen gösterin. SMART prensibi, Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time-Bound tam da bu noktada devreye girer. Hedefinizin spesifik olması, bir gün çok zengin olacağım yerine 6 ay içinde işime ek bir gelir kaynağı ekleyeceğim gibi somut bir çerçeve çizer. Bu netlik bilinçaltınıza kesin bir rota sunar ve sizi ihtiyacınız olan eylemlere yönlendirir. Motivasyonu yüksek tutma yöntemleri. Motivasyonun düşmesi çoğu zaman bilinçaltımızda barınan korku veya şüphelerin geri gelmesiyle ilgilidir. Bu süreci tersine çevirmek için küçük zaferleri kutlamak ve kendinize bunu yapabiliyorum, daha fazlasını da yapabilirim mesajı vermek son derece önemlidir. Her gün veya hafta sonunda kısa bir süre ayırarak başarılarınızı yazdığınız bir başarı defteri tutabilirsiniz. Bu defter hem o anki ilerlemenizi gözler önüne serer hem de zihninizde olumlu bir ivme yaratır. Ayrıca haftalık hedef analizleri yapmak, nerede ilerlediğinizi ve nerede durağanlaştığınızı görerek bilinçaltınıza sürekli güncellenen bir pozitif yönlendirme sağlar. Bolluk bilinci ve zenginlik psikolojisi. Para ve başarı inançları erken yaşlardan itibaren çevremizden ve deneyimlerimizden etkilenir. Para bana zor gelir şeklindeki düşünceler beyninizin bunu teyit edecek deneyimleri size yaşatmasına neden olur. Bunun yerine kazanmam için fırsatlar hep var, yeter ki görebileyim inancını benimseyebilirsiniz. Şükran listeleri hazırlayarak elinizdekilere odaklanmak bolluk duygusunu pekiştirir. Ayrıca verme ve alma dengesini korumak da bilinçaltınızı hayatın akışında her zaman bir döngü olduğu fikrine ikna eder. İlişkilerde ve sosyal hayatta başarı.
Sağlıklı ilişkiler genel mutluluk ve başarı hissimizin büyük bir bölümünü belirler. Empati, anlayış ve açık iletişim sadece bilinçli seviyede geliştirilen beceriler değil, aynı zamanda bilinçaltımızdaki sevgi ve saygı inancının birer yansımasıdır. Olumlu düşünce ve olumlu bir benlik algısı karşımızdakine daha rahat yaklaşmamızı, uyumu artırmamızı sağlar. Kendini güvende ve değerli hisseden insanlar doğal olarak daha sağlıklı iletişim kurar ve sosyal çevrelerinde de bu enerjiyi yaymaya devam eder. Engelleri aşmak için bilinçaltı gücü. Korku ve kaygıları yenmek. Kaygı ve korkuların büyük çoğunluğu geçmiş deneyimlerimizin zihin altına kazıdığı olumsuz inançlardan beslenir. Zihnimizde büyüttüğümüz korku çoğu zaman gerçek hayattaki tehditlerden çok daha etkilidir. Bu durumu tersine çevirebilmek için öncelikle korkunuza farklı bir gözle bakmayı deneyin. Bu korkuya neden sahibim? Bana hangi tecrübeler bunu öğretti? Sorusunu sorun. Ardından kendinizi korku uyandıran durumu başarıyla atlattığınız bir sahnede hayal edin. Örneğin topluluk önünde konuşmaktan korkuyorsanız aklınızda bu konuşmayı büyük bir özgüvenle yaptığınızı canlandırın. Nefes ve rahatlama egzersizlerini olumlu onaylamalarla birleştirmek de bilinçaltınıza artık bu korkuya ihtiyacım yok mesajını gönderir. Sınırlayıcı inançları dönüştürmek. Sınırlayıcı inançlar, ben yeterince zeki değilim veya bu işi hak etmiyorum gibi olumsuz düşüncelerden oluşur. Bu inançlardan kurtulmak için önce kendi kendinize gerçekten bu inancın kanıtı nedir diye sorun. Genellikle kanıtsız bir şekilde yıllardır taşıdığınız bu düşüncenin aksini ispatlayan pek çok örnek olduğunu göreceksiniz. Pratik bir yol izlemek isterseniz önce sınırlayıcı inancı yazın, karşısına da bu inancı çürüten deneyimlerinizi sıralayın. Sonra zekiyim ve bu işi hak ediyorum gibi yeni, olumlu cümleler formüle edip düzenli olarak tekrar edin. Duygusal iyileşme ve özsaygı geliştirme. Duygusal yaralar özgüven eksikliğine ve olumsuz düşünce döngülerine neden olur. Geçmişteki kırgınlıklar, pişmanlıklar veya suçluluk duyguları bilinçaltımızda saklanarak günlük kararlarımızı şekillendirir. Bu döngüyü kırmanın en iyi yolu affetmeyi ve öz şefkat geliştirerek kendimize sevgiyle yaklaşmayı öğrenmektir. Kendi hatalarınızı ve başkalarının yaptıklarını kabullenmek acı dolu döngüleri kırıp özgüveninizi yükseltir. Düzenli duygu günlüğü tutarak duygularınızın kökünü keşfedebilir, affetme ve öz şefkat egzersizlerini uygulayabilirsiniz. Gerçek hayattan ilham verici örnekler. Tüm bu prensiplerin pratikte nasıl işlediğini görerek özgüven kazanabilirsiniz. Örneğin, yıllarca başarısızım inancıyla yaşayan bir kişinin doğru teknikleri uygulayarak kendine inanmayı öğrenmesi sonucu yeni bir iş kurduğunu veya akademik alanda büyük bir başarı elde ettiğini düşünün. Bu örnekler bilinçaltı gücünün devreye girdiğinde ne denli dönüştürücü olabileceğini kanıtlar. Korku, kaygı ve sınırlayıcı inançların yerini kararlılık ve kendine güven alır. Pratik ve sürdürülebilir stratejiler, günlük rutinler ve alışkanlıklar. Her gün ufak ama istikrarlı adımlar atmak, bilinçaltı dönüşümünüzü kalıcı hale getirmenin en etkili yollarından biridir. Örneğin sabah kalktığınızda ilk 5 dakikanızı sessiz bir ortamda hedeflerinizi görselleştirmeye, sonraki 5 dakikanızı da olumlu cümlelerinizi tekrar etmeye ayırabilirsiniz. Günün sonunda ise bir şükran listesi hazırlamak, sahip olduğunuz güzellikleri fark etmenizi sağlar. Haftalık hedef revizyonu yaparak ilerlemenizi gözden geçirebilir ve gerektiğinde rotanızı düzenleyebilirsiniz.
Bu minik ritüeller birleştiğinde büyük değişimlerin kapısı aralanır. Meditasyon ve farkındalık teknikleri. Meditasyon ve farkındalık egzersizleri zihni sakinleştirerek negatif düşünce döngülerinden çıkmanın güçlü bir yoludur. Sessiz bir ortamda yalnızca 10 dakikalık nefes egzersizi yapmak bile zihninizde berraklık sağlar, stres seviyenizi azaltır. Bu sayede bilinçaltınıza göndereceğiniz pozitif mesajlar daha derin bir etki yaratır. Yeni başlayanlar için kısa süreli meditasyon idealdir. Günde 5-10 dakikayla başlayıp zamanla süreyi artırarak daha derin bir farkındalık deneyimi yaşayabilirsiniz. Çevresel etkenleri düzenleme. Bilinçaltı sadece kendi düşünce ve duygularımızdan değil, aynı zamanda çevremizden de doğrudan etkilenir. Sürekli şikayet eden veya olumsuz düşünce yayan bir ortamda bulunmak bilinçaltınıza da negatif tohumlar ekebilir. Bu nedenle imkanlar dahilinde daha pozitif, yapıcı ve destekleyici ilişkiler kurmaya özen gösterin. Okuduğunuz kitaplar, izlediğiniz videolar ya da sosyal medya hesaplarınız bile bilinçaltınızın yönünü belirleyebilir. İlham verici ve motive edici kaynaklarla zaman geçirmeyi tercih edin. Sürekli öğrenme ve kişisel gelişim. Bilinçaltı çalışmaları ve olumlu düşünce alışkanlıkları bir kez öğrenip bırakacağınız bir beceri değildir. Süreklilik arz eder. Zihninizi sürekli beslemek, gelişim yolculuğunuzun sürdürülebilir olmasını sağlar. Yeni kitaplar okumak, kişisel gelişim seminerlerine katılmak ve çevrim içi eğitim platformlarından yararlanmak, olumlu zihinsel enerjinizi taze tutmanıza yardımcı olur. Böylelikle pozitif alışkanlıklarınızı canlı tutar ve her gün bir adım daha ilerlersiniz. Unutmayın, gelişim yolculuğu sürekli merak ve öğrenme isteğiyle beslenen bir serüvendir. Kitabın temel çıkarımları. Bu yolculuğun sonunda Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabından hepimizin alması gereken en önemli ders, bilinçaltımızın sınırsız bir potansiyele sahip olduğudur. Üstelik bu potansiyeli açığa çıkarmak tamamen bizim elimizde. Olumlu düşünceler, güçlü inançlar, görselleştirme ve onaylamalar gibi basit ama etkili teknikler sayesinde istediğimiz hayatı adım adım inşa edebiliriz. Burada önemli olan bu teknikleri sadece okumak veya dinlemek değil, günlük hayatımıza kararlılıkla uygulayarak rutine dönüştürmektir. Unutmayın, istikrar ve düzenli pratik gerçek dönüşümü mümkün kılar. Kişisel yol haritası oluşturma. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bugünden itibaren hangi adımları atacağım? Bir kağıt kalem veya telefonunuzun notlar bölümünü açarak başlayabilirsiniz. İlk olarak hangi olumsuz inanç veya düşünceler sizi en çok sınırlıyor? Bunları tespit edip altına yepyeni, olumlu onaylama cümlelerinizi yazın. Sabah ve akşam 5'er dakika ayırarak bu cümleleri tekrar edin. Haftalık olarak ilerlemenizi gözden geçirin. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz, ne gibi gelişmeler var? Böylesi küçük adımlar bilinçaltınıza sürdürülebilir şekilde olumlu tohumlar ekmenizi sağlar.
Elbette bu yolculuk tek başına yürünebilecek kadar basit olmadığı gibi imkansız da değildir. Siz de hayatınızı değiştiren benzer deneyimlerinizi veya tavsiyelerinizi yorumlarda paylaşarak topluluğumuzun bir parçası olabilir, birbirimizin dönüşüm yolculuğuna destek olabilirsiniz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece önümüzdeki videolarda farklı kitap özetleri, etkili teknikler ve uygulama örneklerini de kaçırmamış olursunuz. Unutmayın, bilinçaltınızın gücünü kullanarak attığınız her adım sizi hayalinizdeki yaşama bir adım daha yaklaştırır.